Nermin Hanım Zeytinliği tarafından Havran Voleybol takımımıza ana sponsorluk anlaşması için toplanmış bulunmaktayız. Ben öncelikle Nermin Hanım Zeytinliği işletme sahibi Nermin Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Böyle bir günde spora, sporculara ve ilçemize vermiş olduğu desteklerden dolayı minnettar olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Voleybol takımımız birinci lige yükseldi. İnşallah birinci ligde büyük başarılar elde edeceğine inanıyorum. İnşallah birinci lig bizim için Sultanlar Ligi'nin kapısını da açacak. Nermin Hanım bize destek olacak.
Kadın üretici olarak Nermin Hanım Zeytinli, e, Havran'daki e, kadın voleybol takımına e, destek vermeye e, özellikle kendisi çok gönüllü oldu. Geçen sezon e, e, forma sponsoruyduk. İkinci ligdeydi. Çok başarılı bir e, performans sergilediler. Birinci lige çıktılar. Bu sene de isim sponsoru olduk, e, ana sponsor olduk. Dilerim bu sene de başarılı olurlar. Gençleri spora olan ilgisi bizi mutlu ediyor. Özellikle kızlarımızı da bu konuda desteklemek istiyoruz ve destekliyoruz.
Bizi gururlandıran, mutluluklar yaşatan ilçemizin voleybol takımını güzel, güçlü bir sponsorla takviye etmenin mutluluğu içindeyiz biz de. İnşallah e, güzel sonuçlarını takımımızın bekliyoruz. Katkılarından dolayı Nermin Hanım'a, İsmet Bey'e çok teşekkür ediyoruz. İnşallah kızlarımızın yolları açık olsun diyorum ben de. Tekrardan teşekkür ediyorum.